Mini grafikler. Excel dosyamıza bir mini grafik ekleyelim. Mini grafiklere baktığımız zaman çizgi, sütun, kazanç, kayıp ve değerleri vardır. Çizgiyi seçtiğimiz zaman bizden veri aralığını ister. Veri aralığı olarak doları seçelim. Konum aralığı kendisi otomatik olarak alıyor. Tamam dediğimiz zaman doların yerine çizgisel olarak bir mini grafik oluşturuyor. Sütunlu dediğimiz zaman dün, bugün, yarın değerlerini sütunlu olarak, kazanç kayıp dediğimiz zaman kazanç kayıp değerleri olarak gösteriyor. Biz şu an satırlı yapalım. Verileri düzenle dediğimiz zaman başka bir veri seçme imkanı bize veriyor. Yüksek nokta dediğimiz zaman en yüksek noktayı işaretler. Düşük nokta dediğimiz zaman en düşük noktayı işaretler. Negatif noktalarda şu an negatif bir noktamız bulunmadığı için negatif nokta işaretlemiyor. İlk nokta başlangıç, son nokta bitiş noktası. İşaretçiler dediğimiz zaman da değerleri nokta olarak işaretliyor. Stile baktığımız zaman farklı stiller mevcuttur. Diğer grafik seçeneklerinde olduğu gibi. Buradan istediğimiz bir tane stili seçebiliyoruz. Mini grafik renginden grafik rengini verebiliyoruz. Sarı yapalım. Bordo'ya dönelim. İşaretçi rengi de negatif renkler, işaretçiler, yüksek nokta, düşük nokta, ilk nokta, son nokta gibi her bir noktaya farklı bir renk değeri verebiliyoruz. Son noktayı siyah yapalım gibi. Eksen dediğimiz zaman genel eksen türü, tarih eksen türü diyoruz. Mini grafik verilerin tarih değerlerini içeren veri aralığına baktığımızda şu an tarih değeri olarak olmadığından aynı gün olarak alıyor. Bunları düz bir şekil olarak yapıyorum. Bunları geri aldım. Temizle dediğimiz zaman grafiğimizi oradan kaldırıyor. Başka bir mini grafiğe baktığımız zaman ekleden sütun olarak yapalım. Grafik olarak bu sefer Euro'yu seçtik. Konum aralığı yani ekleyeceği yer grafiği sağ tarafını ekledi. Grafiksel olarak değerlerini bize gösteriyor. Yen içinde bir mini grafik ekleyelim. Kazanç kayıp olsun. Veri aralığı seçtik. Yine dikkat edersek bugün değerinde negatif bir değer var. Tamam dediğimizde onu normal değerden alt tarafta gösterecektir. Farklı stiller seçebiliyoruz. Bu şekilde de bir mini grafik ekleyebiliriz.